Anneler gününüz kutlu olsun. Annesi vefat edenlere Allah'tan rahmet, hayatta olanlara ise sevgi ve saygılarımı sunarım. Çirkin şair Sadık Güçlü. Yine hüzün sardı be annem. Ruhuma sensizliğin, yüreğimde volkan ateşinden sönmek bilmiyor be annem. Neden, neden, neden benim güzel annem? Yokluğunun uçurumundayım. Bir tek seni arar oldum, canım annem. Belki istediğim gibi biri olamadım canım annem. Yani benim güzel annem, eksik tarafım olan sen annem. Yarınlar oldu hep annem, mutluluğumu çalan. Yokluğun bizleri çok garipleştirdi canım annem. Senden geriye kalan bir hüzün benim güzel annem. Yüreğimdeki volkan ateşi halen dinmek bilmedi güzel annem. Yani benim güzel annem, sırtımı yasladığım duvarlar üzerime yıkıldı. En önemlisi canım annem, yalnız ve tek başıma hayatta çırpınarak sonuç elde edemedim. Benim güzel annem, hep eksik kalıyordu başarım. Hep eksik yanım. Sen, sen oldun. Seni ararken bulmak ne zor benim güzel annem.
Hiçbir şey bana dediğin gibi gitmedi canım annem. Çünkü yalnızlık çok zor be annem. Senin gidişinle herkesin kayboluşu. Bulmak ne zor be annem. Yani benim güzel annem. Sen olsaydın kaybetmekten korkum olmayacaktı. Herkes olacaktı. Çünkü güzel annem. Yani benim güzel annem. Çünkü sen herkes olacaktın. Biliyorum. Bizleri bir araya getirip mutlu yarınlara inşa edecektik canım annem. Sesleniyorum annem. Öpsem buz tutmuş ayaklarını diyorum. Acır mı canım? Dokunur mu yüreğime? Kan ağlarcasına. Nur içinde uyu canım annem.